Herkese merhaba, ben Kubilay Sakarya. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir ev turunda birbirinden güzel iç mekanlara imza atan tasarımcı Belgin Açıkalın'ın evindeyim. Kendisinin de kahvaltıları çok meşhur değil mi?
Öyle diyorlar.
<laughs> Öyle demiyorlar yani, şimdi sofrayı göstereceğim.
<laughs> Yiyip göreceğiz.
Muhteşem bir sofra var. Dolayısıyla bugün ev turuna kahvaltıyla başlıyoruz. Bitirdikten sonra hem Belgin'i daha yakından tanıyacağız hem de onun çok güzel evini hep birlikte gezeceğiz. O zaman biz seninle yemeğe başlayalım.
Başlayalım bence.
Aynen. Herkese tekrar merhabalar. Biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi birazcık evi konuşacağız. Şu anda biz e, Nef'in bir residans loft dairesindeyiz. E, üç artı birdi burası ama daha sonrasında sen iki artı bir yaptın.
Evet, ben yine bir el atayım dedim evin <laughs> dekorasyonuna da.
Aha.
Kendi evim olduğu için biraz daha özendim. üç artı birde ev. Ee, ben e, aradaki bir duvarı yıkarak iki artı bir haline getirdim.
Hı hı.
Onun dışında başka değişiklikler de yaptım.
Evet, mesela girdiğimiz zaman e, kapının sağ tarafındaki mutfak alanıyla giriş alanını da bölmüşsün.
Evet, bir separatör yaptım. Ee, ben seviyorum aslında separatör kullanımını da seviyorum. Bu ev için de çok uygun düştü aslında.
Hı hı.
Çünkü direkt mutfak görünsün istemiyordum. Hem de girişte e, ayakkabılarımızı giyebileceğimiz bir e, taburelerin de olduğu bir alan oluşturdum.
Hı hı. Alan oluşsun istedin. Aynı zamanda da şimdi göstereceğim ben sizlere. O separatörün diğer tarafı da mutfakta bir storage, yani depolama alanı e, oluşturuyor senin için.
Evet, evet. Aynen. Bayağı bir işe yaradı aslında.
Meşhur kahvaltılarının bütün sunum tabakları orada.
<laughs>
Ben o, ben o tabaklardan şimdi en sevdiklerimi çıkarıp göstereceğim sizlere.
Evet. Tamam.
Rengarenk tabaklar var, bayılacaksınız. Bu arada ben kısaca kendinden de bahsetmeni isteyeceğim. Ee, siz de lütfen e, tanıyın bu vesileyle.
Ee, Belgin Açıkalın.
Hı
<clears throat> İç mimarım ama aslında ben kendimi tasarımcı olarak e, tanımlıyorum. E, çünkü e, ilk başta e, bir reklamcılık eğitimim var. Sonra yan dal olarak iç mimarlık almıştım. Dolayısıyla hepsinin temelinde bir tasarım e, var.
hı hı hı.
Dolayısıyla kendimi tasarımcı olarak tanımlıyorum. E, şu anda e, Studio PlanB e, mimarlık şirketinde kurucu ortağıyım.
Hemen buraya e, Studio PlanB'nin de web sayfasını, Instagram'ını yazıyor olacağız. Belgin'in projelerine oradan göz atabileceksiniz siz de. O zaman birazcık şöyle salonunu konuşalım. Çünkü salonunda konuşacak çok fazla detay var. Arkamızda gördüğünüz kütüphane almış başını efendim yukarı kadar uzuyor. E, o kütüphanenin de detaylarını tek tek sizlere göstereceğim.
Belgin, şimdi sana koltuğunu, sehpanı e, sorardım fakat sen söyledin zaten. Hepsi kendi üretimi değil mi? O yüzden söylemiyorum. E, ben sadece şey soracağım. Halın nereden?
Halım aslında e, tam nereden olduğunu bilmiyorum çünkü bu bir hediye.
Hı hı.
Yani rengini ve dokusunu çok seviyorum.
Hı hı.
İpek bir halı. Ve hani eve enerji kattığını düşündüğüm parçalardan biri.
Kesinlikle öyle. Çok güzel bir renk katmış ve özellikle canlı çiçeklerin de ben çok yani rengini e, birbirine uydurdum.
Evet. Evet. O da evimde olmazsa olmazlarımdan biri yani canlı çiçeklerim.
Aha, aha.
Evet, ben de seviyorum.
Süper. Onun dışında sabırsızlandığım yer tabii ki bu güzel kütüphane. Şimdi bu kütüphane e, yukarıya kadar, yani burası bir aslında galeri boşluğu.
Altı buçuk metre.
altı buçuk metre yüksekliği. E, yukarıya kadar uzanıyor. Sen burayı kendin yaptırdın kütüphaneyi, değil mi?
Evet, evet. Burayı kendim yaptırdım. Çizip buraya göre yapıldı burası, kütüphane.
Aha, aha. Peki Belgin'cim, kim tozunu alıyor <laughs>
Ben değil. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Ben almıyorum.
Ya bunun, bunun ufacık hikayesini anlatmak istiyorum.
Ama alıyorlar, evet. <laughs>
Bir gün okulda e, bayağı bir projede e, ev yapmıştım. Evde de böyle yüksek bir kütüphane yaptım. Sonra jüri de bana hocam e, şey diye sordu. Ya Kubilay, buranın tozunu kim alacak, böyle kütüphane mi olur diye sordu. Ben de hocam dedim ya böyle büyük evi kütüphane yaptıran adam dedi. Birini tutup temizlesin dedim yani.
Birinde aynen öyle yani.
Tamam, şu an buraya o hikaye e, cuk diye oturdu.
Tamam, oturdu.
Sen tabii içerisini çok güzel doldurmuşsun. E, antika objeler görüyorum, kitaplar görüyorum.
Ya burada aslında şey var. E, buradaki hiçbir şey buraya hani çok güzel olur diye alınmış şeyler değil aslında.
Hı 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 hı.
Bunların hepsi yaşanmış, hani bir hikayesi olan eşyalar.
Hı hı. Hı hı.
Ya bu mesela e, fotoğraf makinelerinin hepsi benim küçüklüğümde annemin babamın kullandığı makineler.
Hı hı.
Benim fotoğraflarımı çekildi.
Süper, hepsi bayağı hı hı.
Evet. E, aynen bu şey kameralar benim eski kameralarım.
Hı hı.
İşte matruşkaları zaten hep gezdiğim yerlerden, bir dönem Azerbaycan'da iş yapmıştık. O Rusya'dan toparladığım şeyler.
Hı hı. Oralardan topladın.
İşte bu saat mesela annemin eski saati.
Bu arada bu saatten e, bizde de vardı. Şimdi içerisindeki horozdan tanıdım.
<laughs> Evet, evet.
Bunu, bunu size yakından gösteriyor olacağım. Eminim e, pek çoğunuzun da evinde vardı, hatırlarsınız.
Hatırlarlar tabii tabii. Hep annelerimizin evlerinde var.
Hakikaten nostalji oldum ben de şu an.
Annemin saati, annemden aldım.
Evet, doğru.
Bu yine küçüklüğümüzde İş Bankası kura-, kumbaraları vardı.
Bunu da hatırlıyorum.
Ya bunların hepsi dediğim gibi hani benim hayatımdan olan şeyler.
Evet. Hikayesi olan şeyler.
Dolayısıyla hani buradaki her şeyin bir hikayesi var aslında.
Aslında şöyle ki çok modern bir loft evindeyiz. Ama bu modern loft evinin gördüğünüz gibi antika ve yaşanmışlığı olan parçalarla dekore edilmesi fikrini ben çok sevdim. Çünkü bir mekanda yaşanmış parçaların olmasının yani orayı ev gibi hissettirmesi açısından çok önemli olduğuna inanıyorum.
Evet. Kesinlikle. Ben de, ben de aynen.
Ve eşyaların aslında kıymetinin olması da o eve daha fazla değer katıyor, değil mi?
Evet, kesinlikle tabii.
Yani kıymeti olmayan bir eşyanın yaşam alanımızda ne işi var diye bir soru sorsak aslında bunun üzerine de çok konuşulur.
Aynen öyle.
Merdiven çalışıyor mu? Test edeceğim birazdan, challenge.
Bu benim, benim evle ilgili en çok sorulan soru. Bu merdivene çıkılabiliyor mu?
<laughs>
Evet, çıkılabiliyor. Şimdi birazdan Kubilay gösterir size.
Şimdi ben hazır mısınız? Çıkıyorum bu arada, şaka değil. Evet, e, şu an alıyor mu kamera beni bilmiyorum ama çıkıyorum.
<laughs> Canlı yayın.
Evet, canlı yayında korku dolu dakikalar sayın seyirciler.
Hayır, hayır. Çok rahat çıkabilirsin.
Şöyle bakıyorum, üst kattaki filmlere ulaşıyorum.
Evet.
Tamam, daha fazla çıkamayacağım. Çünkü e, ben videoda sonra düşerim. <laughs> Aynen.
E, son derece güvenli çıkılabiliyor. Herkes de görmüş oldu.
Evet, test ettim, onayladım, görmüş olduk. E, şimdi ben galeri boşluğunun yukarısında yatak odanı görüyorum.
Evet.
E, orayı da çok merak ediyorum. Henüz ben de hiç çıkmadım bu arada. İlk kez sizinle çıkacağım. İstersen oraya doğru gidelim. Evet, geldik kadınların en merak ettiği kısma, Belgin'in e, giyinme odasına. Şimdi giyinme odanda ayakkabıların var, elbiselerin var. Sana çok fazla soru sorarım. Ama ben başka bir şey soracağım. <laughs> Yeni bir marka çıkarıyorsun.
Aa, evet.
Çok güzel elbiseler, etekler yapıyorsun. <laughs> Ben bir şey söylemiyorum. Sen direkt kendin anlat.
Ya bu aslında ilk defa şu anda anlatıyorum. Daha kendi YouTube videomu bile çekmedim. Öyle söyleyeyim.
Haha.
Daha hiç kimse görmedi koleksiyonu. İlk defa sen gösteriyor olacaksın.
Süper.
Ee, evde birkaç tane e, numune diktirdiklerimden var. E, bu benim için çok heyecanlı bir proje. Çok gerçekten hani şimdiye kadar yaptığım en heyecanlı şeylerden biri herhalde. Çok da inanarak yapıyorum. Çok beğendim çünkü çıkanları. Birkaç tane size göstereyim. Bilmiyorum artık hani sürpriz olsun diye.
Aynen. Hadi görelim.
Ee, mesela şöyle bir e, elbisem var. Kollarında püskül detayları var. Biraz e, kokteyl elbisesi. Mesela şöyle bir elbisem var. Bu da çok çok şık gerçekten.
Aa, bu da çok şık.
Hani kapalı e, ama gerçekten çok şık bir elbise.
Hı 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 hı.
Tarz bir elbise olduğunu düşünüyorum. Günlük olmasını istersek de şöyle bir elbisem var. Burada çok güzel bir sırt detayı var.
Bunun da deseni çok güzelmiş kumaşın.
Evet. Bu tip şeyler yapıyorum. Yani biraz hem günlük modeller var hem de daha böyle dediğim gibi kokteyl tarzı, kokteyl dress tarzı elbiseler de var.
Hı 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 hı.
Ben çıkan şeylerden çok mutluyum. Çok da heyecanlıyım.
Biz de çok heyecanlıyız. Bakalım zaten lansmanın da olacak yakın zamanda.
Evet, ayın yirmi dokuzunda, bu ayın Mart'ın yirmi dokuzunda bir de e, Bebek'teki Sophie e, de orayı, orayı da ben yaptım.
Ha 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 ha. Ha ha.
<laughs> O yüzden de orayı tercih ettim.
Aynen.
E, orada da bir lansmanımız olacak. İnşallah güzel olacak diye düşünüyorum.
Şimdiden sana hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Tekrar salona doğru inelim hadi.
Ay.
Evet efendim, bugün gördüğünüz üzere çok keyifli bir evi gezdik ve geldik en sevdiğiniz kısma, ev quizine. Fakat bugün ev quizinde ben Belgin'in gözlerini kapatmıyorum. Ona onun yerine başka başka daha farklı sorular soracağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet Belgin. Issız bir adaya düşsen yanına bu evden hangi eşyayı alırdın? Bir tane hakkın var.
Çok zor bir soru oldu. <laughs> Ama adada yok koltuk.
Koltuk mu alırdın, kanepe mi alırdın sahilde, ne yapardın?
<laughs> Onları taşıyamam. <laughs> Ee, sahil ve ada konseptinden yola çıkarak gözlük demek istiyorum.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Güneş gözlüğü alırdım.
<laughs>
Güneş gözlüğü koleksiyonu da var bir. Ondan da yola çıkarak söylüyorum.
Ha, ha, evet, onu da göstereceğim.
Evet, güneş gözlüğümü alırdım.
Evet, değişik bir cevap oldu gerçekten. Ben sanıyorum yanıma müzik çalar falan alırdım.
İyi yok.
Gözlük almazdım.
<laughs> Ben kendim söylerim.
Doğru. <laughs> Şimdi birçok proje yapıyorsun. Ev, ofis, iş yeri.
Evet.
Yapmaktan en çok keyif aldığın proje hangi projeler? Ev mi, restoran mı? Neyi seviyorsun?
Ee, evet, aslında hepsini yapıyorum. Ee, ve hani gerek Instagram profilimde iste-, gerekse şey, e, web sitesinde, e, mesela evleri, ofisleri çok fazla öne çıkarmıyorum açıkçası.
Hı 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 hı.
E, ben daha çok mekan yapmayı seviyorum. Onlar da işte restoran, kafe, kulüp gibi mekanlar.
Hı
Biraz o konuda uzmanlaştık diyebilirim.
hı hı.
E, hani gözü kapalı yapabildiğim, e, her şeyine hakim olabildiğim mekanlar, restoranlar.
Yerler. Zaten efendim kahvaltıdan belli oluyor. Yani yeme içme sektörüne ne kadar ilgili olduğun. Ee, o zaman diğer soruyu soruyorum hemen. Şehirde gitmekten en çok keyif aldığın restoran ya da kafe?
Ee, yani birçok yer var aslında ama çok böyle hani spesifik bir şey söylemekten ziyade benim, e, şehirde gitmeyi çok sevdiğim bir yer var. O da Kuzguncuk.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ben bir dönem dört buçuk sene kadar Kuzguncuk'ta yaşadım. Bir türlü uzaklaşamıyorum.
Hı hı.
Her gün, her gün değil de her hafta sonu mutlaka gidiyorum. Ee, orada benim sahilde gittiğim bir, e, çay bahçesi gibi bir yer var.
Hı hı.
Ee, Çınaraltı aslında çok meşhur bir yer. Kuzguncuk Çınaraltı benim vazgeçemediğim yerlerden biri.
Ben de hiç gitmedim. Bu vesileyle bu öneriyi ben de alıyorum.
Mutlaka gitmelisiniz.
Evet, gidip deneyeceğim.
Çok çok başarılı.
Ee, gidip denersem de hatta paylaşacağım Instagram'da. Biliyorsunuz Instagram hesabımı e, arada videonun alt kısmına geliyor. Evet, son sorumuz. Seni bu evde en çok tanımlayan eşya hangisi? Gördükleri zaman bu Belgin Açıkalın'ın tarzıdır ya da odur denilen eşya.
Yani ben, e, çiçeği çok seviyorum.
Hı hı.
Canlı çiçeği çok seviyorum ve evde çiçek barındırmayı, bakmayı çok seviyorum. Onun dışında da, e, bu vazo canlı çiçeklerini çok alıyorum ve hep bu Instagram'da bilinen bir şey.
Hı hı.
E, bir canlı çiçekler olabilir. Bir de, e, matruşka koleksiyonu.
Hı hı.
O da hani gördükleri zaman evet çok seviyorum.
Evet, geniş bir matruşka koleksiyonum var. Bugün efendim videomuzun sonunda sana ufak bir ev hediyesi vermek istiyorum.
Aa. <laughs> Süper.
Aynen, sürprizli. Ee, sevgili e, fishy knitting Elif Gökoğlu'nun e, tasarımlarından bir tanesi. Umarım beğenirsin.
Tabii ki hemen açabilir miyiz?
Aynen, tabii ki açabilirsin.
Ay çok seviyorum.
Böyle yaklaşan yaz mevsiminde evine bir renk katsın, enerji katsın istedim.
Evet. Makremeyi çok seviyorum bu arada.
Haha, haha.
Hani bilmeden gerçekten çok doğru bir şey almışsın.
Haha, süper.
Çok çok teşekkür ederim.
Ben de çok düşündüm, umarım beğenirsin, seversin diye.
Süper. İnanılmaz.
Ee, sevmene çok sevindim.
<laughs> Çok sevdim gerçekten.
Evet arkadaşlar, e, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Belgin, en çok sana teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Yani bu kadar güzel ve zevkli bir evi e, bana açtığın için, e, takipçilerime açtığın için.
Teşekkür ederiz. Biz gurur duyuyoruz.
Yepyeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Bizleri Instagram hesaplarımızda takip etmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. E, hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Geliyor. O zaman e, bir diğer e, soruyu sana soruyorum. Hazırsan.
Hazırım.
<laughs> Soru yok. <laughs>
<laughs> Soru bitti.
Soru yok. Evet, sorular bitti bu kadar.